Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft Skywars son oyuncu serverındayız. Ve hepinizin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Ee, son oyuncu herkese H V I P Plus veriyor arkadaşlar. Ee, bugün bayram olduğu için. Öncelikle bunun duyurusunu vermek istedim. Ee, ve e, elimden geldiğince arkadaşlar daha fazla video atmaya çalışacağım. Ee, onu da merak etmeyin. Artık hani hani şey yani nasıl söyleyeyim. Başımda hani bak şimdi bu ayıp işte. Adam iki kere olta spamlıyor atıyor. Neyse arkadaşlar, zaten olayım kazanmak değil, size anlatmak. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. Ee, işte sonuncu herkese H V I P Plus verdi ve şuradaki tüm kitler hepiniz kullanabiliyorsunuz. Ee, benim anladığım başka bir şey yok arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar böyle. <laughs> Kardeşim de bana çık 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 yapıyor. Aşağı iniyorum diyor. Gitsin. Neyse. Et yemeye gidiyor herhalde. Yazık kafana. Arkadaşlar şöyle hemen gidelim şuraya. Bir iki alıştırma yaptım arkadaşlar. Hani kötü oynamamaya çalışacağım. Neyse ben bunu anlattım size arkadaşlar. Hani e, ilk önce H V I P Plus'ınızı e, Plus değil de H V I P'nizi şey yapmak için arkadaşlar, e, onaylamanız için onaylamanız için e, oyundan oyuna gir çık yapmanız gerekiyor diyor. Sonra oyuna şöyle yapacaksınız. Bağlantıyı kes diyeceksiniz. Sonra tekrardan gireceksiniz ve e, H V I P Plus'ınız olacak. E, görürsünüz zaten taptan herkesin var şu an. Neyse. Bak. <laughs> Neyse. Arkadaşlar şu an LoL oynadığım için az önce Minecraft videosu hemen alışkın gelmedi bana. Ve otuz F P S videoyu umarım çok kötü değildir. Ama ben de kasmıyor gerçi. Umarım güzeldir arkadaşlar ya. Öyle söyleyeyim ben size. Ve ben arkadaşlar kullandığım kit Paladin kiti. İki tane Gapple veriyor baştan ve ee, sonra da şey veriyordu. Neydi adı? Adam geldi. Nerede bu? Arkadaşlar bu arada kulaklığım bozuldu. Bir de onu söyleyeyim. Kulaklığım bozulduğu için e, hoparlörden veriyorum sesi. Size geliyorsa özür dilerim. Çok konuşmamaya çalışacağım. Çok konuşunca çok ölüyorum. Şöyle. Şunları basmak arkadaşlar hoşuma gidiyor ya. Bir de şöyle dalgın şey yapıyorum ya. Neyse full demir set olduk. Adam bakalım. İşte böyle arkadaşlar. Kulaklığım <laughs> bozuldu. Ee, hoparlörden ses veriyorum. Düşeceğim sandım bu arada.
Oha, Ender Pearl attı. Aa! E'yi açtım ya, öldüm. Güle güle. Ben item vermek istemiyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz adam full diamond set. Full hani elmas kılıcı sharpness'lı. Köpek gibi rekt atıyorum. Bir de birazcık kasma oluyor oyunda. Az önce yüz F P S gözüküyordu. Siz ona bakmayın. yetmiş F P S falan gözüküyor ama video kaydı olduğu için şu an sağ üstte gözüken şey hani ben görüyorum. Siz görmüyor olabilirsiniz belki ama belki de görüyorsunuzdur. O hani elli altmış F P S gösteriyor şu an. Fazla kastırıyor yani. Ping var bu arada. Bir bakayım. Harbiden ping var bu arada, bir dakika. Lan caps'te kaldı. yüz yetmiş dokuz M S'im var. Görüyorsunuz siz de. Birazcık da sessiz devrineceğim. O çocuk nerede lan? Bir şey attı ama. Hmm. O ateş topunu kim attı lan? <laughs> Oo, uçuyormuşuz. Öldüm lan. Aha geldi lan. Herife bak. Has. Ben seni kayıtlamak istiyorum dostum. Bu arada arkadaşlar Speed ikim yok, merak etmeyin. Bu Speed iki. Ve öldün kardeşim. Geçmiş olsun. Nerede lan bu çocuk? What the? Bu çocuk da burada bir yerde. Hiçbir şey alamadım. Tepeye mi çıktı acaba? Bakayım ben. Arkadaşlar bu arada <clears throat> sağ üstte gözüken benim değerlerim. Ee, size o videonun ne kadar F P S olduğunu gösteriyor. Bende şu an altmış F P S gözüküyor ama umarım öyle kaydediyordur. Ve arkadaş benim yanıma geliyor. Şunları giymeliyim hemen. Şu lavı da alayım. Şu merdiveni kırmam lazım arkadaşlar. O koyamayacak. Sen bir de hasar ye şöyle düşerken. Hayır!
Oha! Fall damage yemedi. Ay fall damage diyorum. Adını unuttum. Neydi onun adı? Bak ya bir dakika. Hatırlayacağım bir dakika. Hmm, lan. What the? Pingim mi var bir dakika. Yo, pingim de yok. <laughs> Arkadaşlar kutuyu açamıyorum. Sağ tık yapıyorum ama açamıyorum. Görmüşsünüzdür zaten. Sol üstte klavye şeyi var. Neyse bu da black galiba ya da bug. İkisinden biri. Musical. <laughs> Blok çıkmadı sandım lan. Ondan gülmedim bu arada arkadaşlar. Herif bok çuvalı gibi düştü aşağıya. Aa, nasıl koyamadım ben onu? Şunu içmeliyim. Kılıcı daha iyi ve oltamı nasıl atmayı başardım ben ya? Ver ulan oltamı. İlginç ya. E vallahi ilginç. Ben nasıl atmayı başardım oltayı ya? <laughs> Neyse arkadaşlar son partımızı da çekelim şöyle. Mis gibi olsun. Hop şunu şöyle. Sonra da videomuzu sonlandıralım. E, bu da bir Kurban Bayramı mübarek olsun e, şeysi gibi düşünün arkadaşlar. Şöyle de ortaya, ortaya gidelim hemen. Şu an gittik arkadaşlar. Neyse. Son part bu olsun çünkü bir, bir, bir tık başarısız oldu. Ya kill de alamamış olabilirim. İki kill aldım galiba, öyle hatırlıyorum. Ben bu herife gideceğim arkadaşlar direkt. Neyse o gitti. Lan! What the? Diamond kılıcım var, seni keseceğim ben. Kestin şu an kardeşim. Salak. Umarım bu videoyu izliyorsundur gerizekalı. Hemen rush atma. Hemen sandıklarını al öyle rush at İbne. O eğimi görmediniz. Öyle bir eğim yok, haberiniz olsun. Bu herif nereden girdi buraya? Nereden çıkacak ya da?
Musical take out. Arkadaşlar bu arada bilgisayarımın e, fanı bozuk olduğu için ses çıkıyor olabilir şu an. E, çıktı arkadaş da. Ben şöyle bir M L G, M L G de yapamadık. Allah belanızı vermiyor. Aa, bir yeri, bir canı var. Çıt. <laughs> Çıt kırıldım. Arkamıza bakalım. Şurada bir diamond arkadaş var. Oy ben Archer mıyım? Neyim ben öyle? Ay. Oha! Alevli oku nasıl yaptı bu? What the? Ne? Yoksa magmadan mı geldi? Nasıl lan? Bak ya, sikkırına bak. Çıldıracağım. Alevli ok yapmış. Nasıl yaptıysa. Enchant bastı herhalde. Cidden bala göte çıkarmış çocuk ya. Hadi yak. Hadi yak. Yaksana sikkırı. Hadi yak. Hadi hadi. Sikkırına bak. İkimiz kalmışız gel. Ateş olmasa var ya anasını sikecektim bunun. Bir bok bilmiyor sikkırı. Ay. Tilt oldum ya. Şurada sonlandıralım da arkadaşlar şu videoyu. Hadi lan. <laughs> Neyse arkadaşlar şurada bitirelim de videoyu. Hazır buraya çıkmışken. Arkadaşlar umarım bir dakika ya şunu çıkarayım. Nerede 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 nerede? Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala like atıp, kanala like atıp abone olmayı da unutmayın. Ee, beni desteklemek için de tabi abone olmanız lazım. Hani bilmeniz lazım bunu. Umarım biliyorsunuzdur. Görüşürüz. Bye bye.